Arkadaşlar kusura bakmayın, toplantı biraz uzadı. Şunları da alalım abi. Firmaların da artık ona ayarlarsınız nasıl ederseniz. Onu kendileri hallediyor herhalde, değil mi? Toplu sözleşme sürecimiz devam ediyor. Sağlık ve sosyal hizmet müzakerelerimiz, hizmet kolundaki müzakerelerimiz devam ediyor. Kamu işvereniyle. Bu süreçte e, toplu sözleşme sürecimiz devam ederken dün e, kamu işveren heyetinin bildiğiniz gibi ilk olarak iki bin yirmi altı yılı için yüzde on artı altı, iki bin yirmi yedi yılı için yüzde dört artı dört teklif etmişti. Dün de taban ayla bin T L zam teklifi geldi. Değerli arkadaşlar, bin T L ile alınacak ürünler burada gördüklerinizdir. Hekime, hemşireye, ebeye, paramediye, hizmetliye, genel idari hizmetler sınıfına, eczacıya, sosyal hizmet uzmanına, psikoloğa, psikoloğa, kısacası sağlık ve sosyal hizmet alanında ve tüm memurların arasında mühendise, öğretmene, bütün çalışanlara reva gördüğü zam buradaki aldıklarımız. Bu kabul edilebilir değildir. Ben buradan kamu işveren heyetine ve maliyeye seslenmek istiyorum. Çarşıya, pazara, markete çıkın ve gerçek enflasyonu hep birlikte görün. Alım gücünün nasıl eridiğini, sabit ücretlerin alım gücünün nasıl eridiğini görün. Ve değerli bakanım, Çalışma Bakanım, siz de hissedin. Hissedin ki bu verilen tekliflere masa başında hazırlanan rakamlarla değil, çarşının, pazarın gerçek rakamları ile masaya tekrar gelin. Bu kabul edilebilir teklif değildir değerli basın mensupları. Ben burada bugün gidip alışveriş yaptık. bin T L'ye neler alınabilir dedik. Burada bin altmış beş T L tuttu bu aldıklarımız.
Yetmedi.
Burada tek tek göstermek istiyorum. Bir beş kilo, kaç litre? beş litre zeytinyağı aldık.
Sıvı yağ.
Bu aldığı ayçiçek yağı aldık.
Ayçiçeği.
Bu aldığımız üç rakamlı, üç harfli marketlerden birinden aldık. Yani en ekonomik olan yerlerden aldık. Burada şeker aldık. Kaç kilo?
iki kilo, iki kilo.
iki kilo şeker aldık.
Toz şeker.
Un aldık burada. Un aldık bir kilo eden Burada yumurta aldık.
Bir koli.
Bir koli otuz adet.
Bir kilo çay.
Burada bir kilo da çay aldık. Yani dün kamu işveren heyetinin bize taban ücretimize vermiş olduğu bin T L'ye bunlar etti. bin altmış beş T L. Bu dört kişilik bir aile için kaç gün gider? Bunu kamu işveren heyetine sunmuş oluyorum. Bunun hesabını kendileri yapsın. Yani bunun içinde süt yok. Çocuk okul açılacak, kırtasiye giderleri, eğitim giderleri, servis giderleri yok. Yani bu daha mutfağın ocağına bile gitmeyecek şekilde. Bunu tekrar kamu işveren heyetinin değerlendirmesini istiyoruz ve önümüzdeki pazartesi eylemlerimiz yine devam edecek. Memur Sen olarak mitingimiz var. Tandoğan Meydanı'nda yine haykıracağız bu haksızlığı, bunun yetersiz olduğunu haykıracağız. Ama özellikle de gidip bugün alışveriş yaptık. bin altmış beş T L tuttu bu rakamlar. Yani bize re-, memura reva gördüğü rakam bu ediyor. Bunu sizlere sunmak istedim. Hepinize teşekkür ediyorum. Tabii biz sağlık ve sosyal hizmet kolunda müzakerelerimizi devam ettiriyoruz. Maliye bürokratlarımız, kamu işveren heyeti, Çalışma Bakanlığımızla. Tabii sürecimiz, dediğim gibi müzakeremiz devam ediyor. Bu taleplerimiz arasında neler var? yetmiş yedi talebimiz var kamu işveren heyetine talep olarak sunduğumuz. Bunların içerisinde kırka yakın meslek grubu, yani hekimi, hemşireyi, sosyal hizmet uzmanını, psikoloğu, laboratuvar teknisyeni, anestezi teknisyeni, bütün meslek gruplarını alakadar eden konular var. Biz bu konuları dersimize iyi çalışarak ve sahadan on bir aylık çalışmanın sürecinde bakanlık yetkililerine sunduk. Tabii bakanlık da bu konuda, kamu işveren de bu konuda çalışmalarını devam ettiriyor. Biz işte yüz on ikideki paramedik arkadaşımıza, A T T arkadaşımıza diyoruz ki ücretlerinin yüzde yüz oranda artırılmasını istiyoruz diyoruz. Neden istediğimizi, gerekçelerimizi kendilerine sunuyoruz. yüz on iki burada kazadan kazaya koşturan bir fiil hayatından fedakarlık ederek depremde, selde, bütün afetlerde bu A T T paramedik arkadaşlarımız var, hemşire arkadaşlarımız var. Yani bir hemşire, bir hekim Tekirdağ'dan, Trabzon'dan, nereden olursa, ülkemizin neresinden olursa olsun bu böyle bir afat olduğunda hiçbir şeyi düşünmeden koşturarak olay yerlerine gidiyor. Vatandaşa hizmet etmek için koşturuyor. Biz burada vatandaşın sağlığı için koşturuyoruz, çalışıyoruz. Yoğun bakımda hayat kurtarıyoruz. Servislerde, kamu hastanelerinde hizmet ediyor arkadaşlarımız, çalışanlarımız. Biz bunların formalarının Devlet tarafından verilmesi için mücadele ediyoruz. Bu yetmiş yedi talebimizin görüşmeleri inşallah devam ediyor. Bu süreç tabii daha bitmedi. Pazartesiye, salıya kadar sürecimiz devam edecek. Biz ilk tekliflerimizi, görüşmelerimizi devam ettik, ediyoruz. Daha sonlanmadı. Müzakeremiz devam ediyor. İnşallah önümüzdeki günlerde, saatlerde de müzakere etmeye devam edeceğiz. Şu anda müzakere devam ediyor. Net bir şey yok. Biz anlatıyoruz taleplerimizi, isteklerimizi, gerekçelerimizi. Onlar da olur ya da olmaz diye tekrar istişare ediyoruz. Müzakere devam ediyor. Yani şu anda net bir şey yok. Ama sağlık ve sosyal hizmet konusunda ebenin, hemşirenin hakkı için bu masada mücadelemizi hiç aksatmadan Sağlık-Sen olarak devam ediyoruz. Dün de zaten burada saat gece eylemimizi yaptık. Bu tür eylemlerimize de devam edeceğiz.
Mikrofonu aç, mikrofonu.
En ekonomik marketten al.
Duvara ver.